1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 153 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1531. Devletler arası sorunları çözmek ve dünya barışını sağlamak amacıyla ne gibi önlemler alınabilir? Cevap: ortak bir örgüt kurulup bunun aldığı kararlara herkesin uyması sağlanabilir. Örneğin, Birleşmiş Milletler. İkinci savaşların yol açtığı toplumsal, ekonomik, siyasi sorunlar neler olabilir? Cevap: siyasi olarak devletler zayıflayıp istikrarsızlık olur ve bunun sonucunda ortaya kargaşa hakim olur. İnsanlar maddi olarak etkilenirler. Kıtlık hakim olur ülkelerde. Toplumsal huzur ve barış kaybolur. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları T. C. İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 153 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.